Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? El alemin kendisi hakkında söylediklerinin onun nazarında önemi yoktur. Arkadaşlar, el alem veya el alem diye okuruz. Bunlar kesinlikle bitişik yazılmaz. İkileme şeklinde kalıplaşmış bir birleşik sözdür. Biz bunu nasıl yazmalıyız? Ayrı, yani bu cümlede bir problem yok. Bunu aldık. Kahvaltıdan sonra sokağın karşısındaki çay evine gidip emekli dostlarıyla sohbet ederdi. Arkadaşlar, çay evi, çay evi veya ordu evi ya da sanat evi, sanat evi veya baba evi gibi ifadeler daima bitişik yazılır. İkinci sözcüğü evi şeklinde kurulmuş. Bunları bitişik yazacağız. Fakat şu sözcüğe dikkat edelim. Dağ evi derse dağ evini nasıl yazacağız? Ayrı yazacağız. E, çay evi burada bitişik yazılmış, yani doğru yazılmış. ikiyi de aldık. Bizim cevabımız bir ve iki, yani A seçeneği oldu. Şimdi diğerlerine bakalım. Bahçenin girişindeki kara dutun dalları. Şimdi arkadaşlar, kara dut ifadesi bitişik yazılır. Nedenini söyleyelim. İkinci kelimesi bitki veya hayvan adı olan sözcüklerde. İkinci kelimesi bitki veya hayvan adı olan sözcüklerde. Birinci kelime renk bildirirse biz bunları bitişik yazarız. Kara dut da bunlardan biri. Mesela benzer bir örnek yazalım. Kırmızı biber. Gördüğünüz gibi biber bir bitki, kırmızı bir renk. Nasıl yazıldı? Bitişik yazıldı. Bir de hayvan adı verelim. Mesela boz ayı. Arkadaşlar, ayı bir hayvan, boz bir renk. Nasıl yazıldı? Bitişik yazıldı. Ama cümlede ayrı yazılmış karadut. Burada bir hata var. Bunu geçtik. Çiftlikte deve kuşu yetiştiren amcası onu her yaz yanına alırdı. Arkadaşlar, deve kuşu, deve kuşu ya da çalı kuşu, çalı kuşu ya da arı kuşu gibi ifadeler daima ayrı yazılır. Neden? E çünkü burada ikinci sözcük anlamını koruyor. Bu bir hayvan adı. E birinci sözcükte renk bildirmiyor. Yani bitişik yazılmasını gerektiren bir durum yok. Ama burada deve kuşu bitişik yazılmış. Bunun ayrı yazılması gerekir. Bunu geçtik. Her hafta farklı şirketlere iş için başvurur. Özgeçmiş belgesi bırakır. Arkadaşlar, öz sözcüğünün, öz sözcüğünün başa getirilmesiyle oluşturulan ve bitişik yazılan sözcüklerimiz şunlardır. Öz be öz, özdeyiş, özdeyiş, özsever, sadece kendini seven, narsist veya özveren, arkadaşlar fedakarlık yapan demek. Bir de özveri, yani fedakarlığın kendisi. Öz sözcüğünün başa getirilmesiyle oluşturulan ve bitişik yazılan sözcüklerimiz bunlar. Özgeçmiş bunlardan biri olmadığı için nasıl yazılmalı? Ayrı yazılmalı. Burada da bir hata var. Cevabımıza bir ve iki yani A demiştik arkadaşlar.